Arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün Doors oynayacağız. İlk defa Doors videosu. En son atacaktım ama atamadım. Sorun oldu ondan. Hemen şimdi başlıyoruz. Şurayı açacağım. Oyunun sesi niye yok? Ha, şimdi geldi. Biraz önce oyunun sesi yoktu arkadaşlar. Neyse, bir şey almadan başlayalım. Aslında bir fener alsam güzel olurdu ama hiç gerek yoktu. Hemen şurayı açalım. Şurayı da açalım. Aha, sandıklar. Çok iyi şansa denk geldi ha. Oo, çakmak. Bayağı iyi. Üçüncü kapıya giriyoruz şimdi. Tamam. Yok ya. Ya. Keşke maymuncuk alsaydım. Orada el feneri almanın çok iyi tam mantığı var. El feneri alacağın her yerde zaten şey çıkıyor. Pil. Onlarla hep dolduracaksın. Sonsuz fener olacak ya. Hemen şöyle. Kapı altı, şimdi yediye geçeceğiz. yedi. Hemen sekiz. Şuradan beş altın aldık. Hemen anahtarla açıyoruz arkadaşlar şu kapıyı. Kapı on.
Aa, şimdi ayvayı yedik. Kapı on. İnşallah bir fener çıkar ya. Çıkmazsa ayvayı yedik. O net. Biraz şöyle ilerleyeceğim. Ya. Bunları, aha, tekte anahtarı bulduk. Al bunu. Hemen şuradan mum da bulmamız lazım. Hem daha iyi olurdu da. Ben bu oyun ikinci kapılar falan hep böyle oluyor yani. Nedenini bilen var mı? Aa, üç düzenli bak. Buradan ne çıkacak acaba, çok merak ediyorum. Aa, maymuncuk iyi. Şöyle açalım. Gördünüz mü, hep pil çıkıyor. Buradan geçtim on dört. On. Hiç rush gelmiyor. Aa, hem para hem maymuncuk çok iyi bir işte. Bir daha riske attım. Oha! Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi sadece? Ya ne oluyor? Odalar yüklenmiyor. on altıya görüşürüz. Rush geliyor. Hemen koştum on altıya. Galiba on altı mıydı on yedi. Neyse onu. Hayır. Kapı on sekizde. <coughs> on sekiz.
On dokuz'a gireceğiz. Ondan önce şu ışıklardan. Ne, daha yirmiye mi geldik? Oo. Bu sefer maymuncuk çıkmadı ama vitamin çıktı. Hemen. yirmi iki. Bakmadan geçtik. yirmi üç kapı. Lan oğlum ne oluyor? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu? Ne oluyor? Gördünüz? Ne oldu biraz önce? Ne yaşadık? Ne yaşadık? Ne yaşadık yani? Ne yaşadık biraz önce? Görünmez bir şey geldi. Ambush görünmez oldu ya. Oyun bu nasıl bir hile? Nasıl bir hile bu? Ne? Ne oluyor şu an? Ya ne oluyor? İnternetim de var. Neyse arkadaşlar, ben öbür videoda yaparım.